Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz yeni bir oyuna. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Her şey yolundadır. Şimdi Order 13 diye yeni bir bağımsız yapım oyun var. Arkadaşlar oyunda sizinle beraber oynayacağım oyunu. Daha oynamadım. Kedimiz var böyle bir. Neden bu kedi var bilmiyorum. Kedi değiştirebiliyoruz. Mesela şu gördüğünüz gibi boş. Kafasına bunları takabiliyoruz. <laughs> Aslında bu korku oyunu olduğu için bu şu şekilde daha uygun olmaz mı? Bakalım. Kedimizi değiştirebiliyoruz renklerini, cinsiyetini. Van kedisi. Nasıl? Aslında çok da uygun değil mi ortama? Siyah yapabilseydim daha güzel olurdu. Evet. Başka? Evet. Tam bu ortama uyum sağlayacak bir tip aslında. Öyle yapalım ya. Bakalım başka neler varmış. Şu da fena değil. Ha, bayan. Cinsiyetçilik yapmıyorum bu arada, yanlış anlamayın. Sadece kedi beğeniyorum, beğeniyorum, beğenmiyorum falan ona bakıyorum. Yani hayvanın da cinsiyetçiliği olmaz. Yapmam yani. Şöyle bakalım. Aa, yaralı. Yaralı yüzü olan kediler de var bak. Bak bakayım bana. Bak şurada. Bunu döndüremiyorum. Keşke döndürebilseydim kediyi. Çevirseydim şöyle. Çok güzel olurdu. Bakayım. Bir önceki aynı. Aa bak. Şurada yüzünde yara var. Bu ne? Farklı. Van kedisi değil bu ama. Neyse biraz böyle. Ya bu çok hoşuma gitti, böyle olsun. Olsun ya. İsmini de kedi. Kedi kalsın. Bir şey olmaz. Şöyle yapalım. Order 13. Oyun İngilizce arkadaşlar. Türkçe koymamışlar, bilmiyorum. Belki de daha sonrasında koyarlar. Değiştirebilirler Türkçeyi ama İngilizce ve birçok başka dil var ama Türkçe yok oyunda. Bakalım. Oyun bir korku oyunu. Biz nerede başlayacağız onu da merak ediyorum açıkçası. Ya tam ekran yapıyorum ama şu üstteki siz görüyorsanız bilmiyorum. Üstteki şey gitmiyor maalesef. Constructing work environment. Bakalım. Evet, 75 dolarım. Ha, günlük 75 dolara ulaşmam lazım kazanç için. Tamam. Çok da kaybettiğimiz bir şey yok. Güzel. Ha, ürünleri bitir, uykuya git, bu işten nefret ediyorum gibi gibi şeyler yazmış.
Evet, kusura bakmayın, biraz beklettim. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Welcome to your first day at Jolly Box Company. Yani ilk gününüzde bu işe, Jolly Box Company'ye hoş geldiniz. Be sure to check the posters for instructions and have a working day. Her gün şu gördüğünüz gibi order posteri var. Yani sipariş posteri var. Bunları check edip ürünleri göndereceğiz. Yapacağımız iş bu. Şimdi shop diyorum ve benim cebimde 20 dolar var. Aslında flashlight. Flashlight'ı ilk başta koymuş. Alalım flash. Bir tane flashlight. Ne olacak ki? Bakayım. Niye alamıyorum? Ha, şunu al. Tamam. Oldu. Aa bak burada. Flashlight. Kapatabiliyorum. Açabiliyorum. Güzel. Şimdi ne yapacağız? Print order. Şu print makinemiz. Use diyor. Kullan diyor. Ha. Ayağı buradasın. <laughs> Ne kadar çok yaparsan o kadar bağırıyor. Abi print order. Kedimiz burada. Kedi kumu. Uykuya dalmak istersen günü bitirirsin. Tamam. Abicim ya niye gelmiyor? Allows you to scan one ticket. Tamam. Güzel. Buraya koyacağız ama çalışmıyor abi. Ne yapmam gerekiyor? Bunu mu koymam lazım?
Back mi demem lazım? Ha, print order diyorum ya. Neymiş? WHT103. Tamam. Verification code da sağ 1 2 3 4. WHT103. Oo. Bayağı büyük bir alandayız. Işığı açalım, göremeyiz. T103 değil mi? Heh, burası. T1 01 02 03. Evet. 1 2 3 4. Buydu. Hangisini alıyoruz? Arabaları mı alıyoruz? Arabayı mı alıyoruz? Ha, süper. Oyuncak araba. Koşma da var. Şunu açayım da oğlum, ne olur ne olmaz ya. Ha, beni otomatik görüyor. Güzel. Şimdi abi şunu şöyle, neyse. Diyor ki bu koruyucu şeyleri koy diyor. Tamam. Aldım bunu. Buraya böyle attım. Kapatayım. Şuraya koyalım. Koydum. Şöyle koyalım değil mi? Daha güzel olur. Başka bir şey var mı? Bunu ne yapıyorum? Burada mı kalıyor? Ha. Protection'ı da koydum ben. 19,5 dolar geldi. Tamam, bir sonraki. WH H103. 2 sağ sol. WH H103. H, ha, şurası. Ne oluyor lan? 2 3. Evet, bu. Nasıldı? Evet. Oğlum ne oluyor ya? Bu ne lan? Dedektif filesi. File. Ha, dedektif şeyi. File diyorum ya. <laughs> Dedektif şeyi ya bu. Dosyası. Ne alaka? Neyse. Çıkart abi. Lan bunun içinde koruma mı konur ya? Değil mi? Koy bunu. Aha. Yes. Kapat. Şuraya koy. Oh, hayat sana güzel ha kedi. Yapışmıyor. Yapışsana lan. Heh.
Bak bunun şeyini, protection'ını koydum. Ayar etme beni. Bak yine protection yok diyor ya. Oğlum ben nasıl daha protection yani koyuyorum? Ben mi yanlış yapıyorum acaba? WH W104. Bakalım. Yalnız eğlenceliymiş ha. Acaba hangisinde? W A B C D. Burada olmaz, öbür tarafta. Kaçtı lan? Unuttum ha. WH W1 04. Açıl. Tamam, açıl. WH W1 04. O işin zorluğu ya. WH W1 04. Aha. Burası. Ama burası kapalı. 2 3 4. Tamam. Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bunu unuttum ha. <clears throat> Ne oluyor lan? Anam! O ne lan? Kaç, içeride biri var. Allah'ın belası pislik. Allah'ın cezası neredesin? Koş koş. Oğlum bu niye böyle yavaş koşuyor? Koş lan. Iy. O neydi lan öyle? 2 4. Anam. Oğlum nasıl gideceğiz biz oraya? Ne yapacak o bize, bir şey yapacak mı acaba? Allah'ın belası. Ya tüylerim diken diken oldu ya. Yemin ediyorum korktum ha. Bir anda çıktı oradan bir... Lan it oğlu it. Bak canımı sıkma. Arkamdan gelmesin. Ya. Bu muydu lan? Ha. Sen ananın avradın. Yürü git lan. Hiç sevmem böyle. Hey.
Arkadaşlar benim tikim var biliyor musunuz? Böyle fısıldamaya karşı sıkıntılıyım ben. Bana biri fısıldadığı zaman böyle tüylerim diken diken oluyor. Bu oyunda fısıldı. Kapat şunu. Kapat. Oyunda da fısıltı var. Allah belanızı vermesin ya. Oğlum kapatsana şunu. Ay. İçim acayip hoş oldu. Ulan 75 dolar için yapılır mı bu iş ya? Ha, böyle bir yer. Oğlum kapatsana şu. Kapıyı kapat. Ağzını burnunu kıracağım şimdi ya. Kapıyı kapatmıyor ya. Oğlum. Vallahi götümde böyle sanki birisi varmış gibi. Kedi de yok. Bak kedi de kayboldu. Allah'ın belası. Kedi bile korkmuş lan. Oğlum kedi bile, bizim kedi. Niye baksana. La oğlum başlayacağım bak 21 dolar. Ne diyorsun sen ya? Protection koruyoruz işte, koruma. Ya bu kapı niye kapanmıyor arkadaşım? Ağzına tükürdüm. Korkma korkma. Korkma. O neydi? <laughs> Korkma Hasan korkma. <laughs> Ya öyle bir tane şey vardı ya, hatırlıyor musunuz? Korkma korkma Hasan korkma. Ulan tır üstüne geliyor adamın, öldürecek diyor. Korkma Hasan korkma korkma. Nasıl korkma? Adamın üstüne tır geliyor. Ne bu? WHU105. Allah'tan o tarafa gitmiyorum ha. Aa dur dur, nereye gidiyor? 1, 2, 3, 4. U105. WH U105. O, U, P, R, S. Oğlum ben yine unuttum. Bak korkudan. Lan oğlum. Ya kapanmıyorsun zaten. 4. U105. Oğlum ne oluyor ya? Burada değil. Allah belanı versin. Kediye bir şey mi yaptın lan? Anam kedi nasıl korkmuş? Kapanmıyor ya. Peki bu kedi korkunca ne oluyor? Hayır, kediden çok ben korkuyorum zaten. Bak seslere bak ya.
Oğlum ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Allah'ın belası yerdeyiz. Bak şuradan paket alıp gideceğim. Ağzına tükürürüm ha. Oğlum paket alıp gideceğim. Bir şey yapmayacağım. Hayvanın çocuğu. Bak aldım gidiyor. Ya bu ne oğlum ya? Bu nedir ya? Oğlum bu bana saldırmasın üstüme. Koş koş. Kedi de korkudan ölecek şimdi anasını satayım. Hayır, kapı da kapanmıyor. İşin kötü. Heh, kapandı. Yavrum ben de aynı senin gibi korkuyorum. Bu nasıl bir bok ya? Paket nerede? Herhalde bunun içine girdi. Oğlum korkudan. Ya ben hiç sevmem ya. Böyle korkudan neredeyse. Bak şimdi. Tamam, bugünlük işimi hallettim. Daha ben çıkmam. Bir tarafa gitmem. Oğlum. Kedi bak, ben de şuraya yatacağım şimdi. Sleep. Oh, kesti her şeyi. Oh oh. 79,5 tamam işte. Ha, bir sonraki gün 70-85 dolar olacak kazancım ama. <clears throat> Ha güzel bak. Kedimiz 330 tamam. Yani yatıp kalkınca düzeliyor. Ama burası hep karanlık mı ya? Ben gececi miyim arkadaş ya? Shop'ta ne diyor? Scanner. Aa, scanner. Acaba scanner'da ne var? Dur bakayım alayım. Dur abi. Display, scan, ticket display. Aha, bunu o iyiymiş. Hemen buradan öttürüp oradan tık tık alırız. Tamam. Şimdi gideyim ben. Ama işin kötü yanı işte.
S2. Benim hep bu şeye sol tarafa gidesim var da. İşte bunu da kullanırken şeyi kullanamıyoruz. Flashlight'ı kullanamıyoruz. İşin kötüsü o. 1 S2 0 6. Aa. 3 4. Bu ama yanlış, bak bir şey verdi bize. Koşayım bari. R1 S1 S2 de varmış bunun. Aa, S2 de arka tarafta mı kalıyor şimdi peki? Dur o tarafa bakayım. Anam. Oğlum içime sıçıyorum lan. Evet, S2 de burada, burası. 0 6 1 2. Bu ne oğlum ya? Bağırsak var burada. Bu kimin bağırsağı? Ağzına Allah'ım ya Rabbim ya. Bir saniye. Nasıldı? 1 2 3 4. 1 2 3 4. Ben hangisini alacağım şimdi? Kahve makinesi. O ne lan? Ağzına tüküreyim senin. Hayvan ol hayvan. Kaç. Koş. Arkamdan birisi geliyor. Anam orada. Gördüm onu. İğrenç yaratık. Allah belanızı versin. Oğlum nasıl bir yer burası ya? Kapat. Hah. Oğlum böyle mi? Ağzına. Kapattık mı bunu? Çek. Kapat. Niye hep ben ya? Bunu da böyle kapat. Abi protection bak. Ha, bunu alabiliyorum lan. Tamam. Ha, bunu buraya koyup alabiliyorum. Tamam, oldu. Bak şimdi protection'ım var, tamam mı? Al. Sana bir daha buradan. Koyduk mu? Arkadaş bu protection da yani bak koyuyorum ama makine arızalı abi. Benim yapacağım bir şey yok ki. Kaç param var benim? 29,5. Scanner upgrade'de ne oluyor? Backpack bak. Aa, sırt çantası.
Sırt çantası alıp da ne yapacağım ki? Tool belt. Running shoes. Aa, koşu ayakkabısı. Çok iyi olur biliyor musun? Kaç para ama? <clears throat> 150 dolar. Bende o kadar para yok. Sertifikalar falan var. Kedi maması. Oğlum alalım lan. Kedi maması alalım. Bu kedi aç. Açlıktan kırılıyor. Nereye koyacağız? Ha, kedi nerede? Kedi. Bak burada yemek var. Yiyecek. Ay. Yeniden gideceğiz. Bak ben kediyi de buraya koymuşum. Yavrum ya. Gözlerin yeter lan. Tamam oğlum yeter. Benim bunu almam lazım. Ha şey, ne yapacaktık? Print. D205. 31 dolar. Günü kapatır mıyız lan? D205. İyi, en azından bu tarafa gidiyoruz. Şimdi o tarafta temiz. Aa, abi o tarafa, arka tarafa gidiyoruz. Her şey de arka tarafta. Aşk arka taraflarda başlar. Senin ağzına tüküreyim. Bütün her şey o tarafta, arka tarafta var. Galiba birbirimizle sevgili olacağımız yer burası. İlla en arkaya götüreceksiniz beni. Allah'ın belası. Oğlum ben nereye saklanabilirim? Aa, buraya saklanabiliyormuşum. Sessizlik. Nasıl bir yer? Bu ne oğlum ya? Üstüne başına bir şeyler giydim. Bu ne böyle çıplak, çırılçıplak dolaşıyor ya. Gerizekalı. Neyse o bana yetişemez benim. Heyo, ne var? Oo, bak şurada bir tane var. Bu da böyle araları dolaşıyor. Bu da gözcü, kamera. Oğlum ben unuttum.
Ben ne olduğunu unuttum ki. Korkudan unuttum anasını satayım ne olduğunu. Buradan çıkabiliyor muyuz lan? Exit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yok, çıkamıyoruz. Kaçsak da nasıl kaçacağız? Lan tamam tamam. Aha çık. Yakalayacak yoksa. Ay ne yaratıklar var abi. Ben neredeyim ya? Nasıl bir iş kabul ediyorsun sen ya? Her işin kötüsü çıkamıyoruz da buradan. Gidemiyoruz da. 1, 2, 3, 4. Kedi. 1, 2, 3, 4. Ya şu scanner'ı ver ya. Görüyorum zaten anasını satayım. Ha. Ha tamam. Böyle öttüre öttüre gideyim bari. Ben de bir şeyler yapayım da korkarlar belki. Baba geziyor. Bok yiyen geziyor. Oğlum ben buradan kaçar giderim. Sen beni yakalayamazsın zaten. Yani çok yavaş yürüyorsun. Koşamıyorsun da belli. Aha bu Michael Jackson gibi ev yapıyor. Bu ne lan? Bacak var burada. Vay, ne bağırıyorsun? 3, 2, 3, 4, 5. Evet. Dur. Unuttum ki. Oğlum unuttum. 1, 2, 3, 4. Tamam. Ağzına tüküreyim.
Bir şey yapmadı ama Allah'tan. Hemen yanımdaymış ya lan. Aha. Kedi öldü. Korkudan öldü yani. Arkadaşlar bu bölümde bu şekilde olsun. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Eğer sardıysa devam etmemi isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere.